Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi hemen size ilk haberden anlatayım. Yani ilk şey anlatayım. Tam kapakta da bu vardır ya da başlıkta. Şimdi bakın, burada gördüğünüz gibi şöyle bir şey var burada. Tablo demeyeyim de grafik var. Bunun ilk 150 bin dolar bağış yapıyorlar. Ondan sonra %50 ustalık çılgınlığı alıyorsun. Sonra %100 ustalık çılgınlığı alıyorsun. Sonra %150 alıyorsun. Sonra %200 alıyorsun. Bunları toplayınca %500 alıyor zaten. %100 normalde alıyorsun. Onu çıkartın ve %400 daha fazla ustalık alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bayağı güzel. Ve en sonunda da efsane star hediyesi veriyor ve eğer bu oyunu oynarken yani buna yardım ettiyseniz rastgele bir şekilde 10 kişi tüm kadın karakterler, yani şuradaki hepsi dağıtılıyor şuradaki. Melodide geldiğinde tabi verilecek. Yani güzel etkinlik, öyle diyeyim. Bir de bugün arkadaşlar Angelo aldım. Hemen onunla da oynayalım. 9 level'a çıkarttım ama hiçbir yıldız gücünü falan açmaya param yetmedi. Hemen bir girelim. Hiç daha önceden girmedim. Sadece videoyu bekledim. Ha bu ara arkadaşlar bundan sonraki videoda tahminen bu yükleme ekranı yoktur. Yani önceki sezonun yükleme ekranı vardır. Çünkü o bayağı eski video aslında. Bayağı eski dediğimde de bakmayın, o da bir hafta. Allah eğimmi. Mesela botlarla oynadığım için burada. Dur, canı da yenilenmesin oğlum ama. Aha, iyi mi harbiden? Yani bayağı kötü oynayacağım. <laughs> Dur, bu bendendir. Bunu görmedik, tamam mı? Aa, yenilme animasyonunu gördük. Ha, yenilme animasyonunu gördük. Yani bilerek zaten yaptım. Yenilme animasyonunu görelim diye gerçekten. Sonra Brawl Pet'e de bakacağız. Hemen. Şöyle efsanevim nerede? Nerede? <laughs> Hemen şöyle bir bak bu ya. Ha. Tamam, birazcık yükleniyor herhalde. Daha alışıyorum. Emojisi böyleymiş. İyi. Tamam arkadaşlar, hemen geldim tekrardan. 5148 vuruyor bu ara 3 yüklü 9 seviyeyken. Bayağı güçlü herhalde, bunu nerf getirirler diye düşünüyorum. Baksana o kadar şey yapıyorum, 2000 vuruyor.
Hemen ultiyi de atak. Ulti de şöyle tutturursam ha. Zehirliyor adamları ve 1400 ne? 1488 zehirleme hasarı ne? Oğlum bu ne ya? 8 8x Squeak ne? Aha. Oha. Bayağı güçlü arkadaşlar Angelo. Bir knockout'ta falan deneyelim ve ben sana aşamalı aşama short falan gelir dedim ya. Onların hiçbiri gelmedi. Birincisi video çekmedim. İkincisi merak edenler için bu. Hepsinden mücevher çıktı. Bundan, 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 bundan. Hepsinden mücevher çıktı. Bir şu star hediyelerinden çıkmadı yani. Onlardan da çıksaydı yani artık ne bileyim. Neyse bir de hemen knockout'ta deneyelim. Knockout'ta çok bot yoktur bence. Ha bu ara bakın Cin Surge var, Hırsız Edgar var, Hanedan Mike var, Dans Şöyle var, bir de Çol Akrepi Chuck var. Ya yok lan bunlar bot. Hemen şöyle.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bak mesela bak şurada Colette var ya. Da ona değil de bak şu şey var ya, 3900 vuruyorum yani, çok çok OP.
Some drama, please.
Tamam şöyle hemen yukarıya doğru çıkalım. Şöyle. Aha. Tamam, burada botlar varmış. Neyse biz hemen şimdi şöyle bir savaş biletimize bakalım. Hemen şöyle bir de 14.700 kupa oldum. Şuradan hemen güç puanlarımızı alalım. 150 güç puanı veriyor. Hemen şöyle. 800 küsür güç puanım oldu. Şimdi ne yapıyorduk? Ne yapacaktık lan? Ha, savaş biletine bakacaktık. Hemen bakalım. Bu ara yeni mod da geldi, ona bir göstereceğim. Yani eskiden olup yeni var. Yine burada 1500 mücevher falan veriyor. Rozet var şurada. Şöyle. Rozetler herhalde sezon özel, bilmiyorum.
Böyle her 3 kademede bir falan rozet var. Eğer Brawl Pass aldıysanız size yarar. Şöyle sprey var. İstediğiniz savaşa kadar açma var ve burada Angelo'yu da açabilirsiniz yani. Hemen geldiği gibi mesela açabiliyorsunuz burada Angelo'yu. Sonra birkaç tane daha rozet var. Taşlar var. Yine rozet var. Rozet. Rozet. Yani oyuncu simgesi var bir de şurada. Evet, burada değilmiş. Bakın birinci dansöz şeyli bu. Turkuaz dansöz şeyli. Bence bu güzel değil yani. Sesi falan aynı. Bu bir. iki de bence çok kötü bir kostüm. Ama Brawl Pass hak edecek bir kostüm değil. Bu beyaz da saçma mesela. Yani hepsi saçma, tamam yaşatacağız demiş o dönemi. O yüzden şey yapmış da yani. Kötü ki. Neyse. Şimdi bakın bir kupalı kaçışımız var. Bir de bölümü tamamla boss savaşı var. Şimdi hemen ikisine girelim. Şöyle ilk bir kupalı kaçışa girelim. İki tane görev var bu arada kupalı kaçışta arkadaşlar. Hatta 3. İlkinde 250 altın, ikincisinde 1000 deneyim puanı, yani pardon, deneyim puanı demeyeyim de Brawl Pass'te ilerlemeniz için gereken puan. Üçüncüsüne de 250 taş veriyor. Daha gelecek mi bilmiyorum. Şimdi hemen açılır. Ha. Eksi bir kupayla başlıyoruz. Aha ben botum zaten. Ben bunlardan da botum. Böyle vuruş boş ver. Vurmayacak zaten ha. Tamam şöyle robotları falan öldürüyoruz. Burada bayağı kupayla kaçabiliyoruz. Ve her yenildiğimizde eksi 2 alıyoruz. Daha fazla alamıyoruz. Yani daha fazla eksi yemiyoruz. O da iyi. Allah ben öldüm mü? Ölmemişim. Aha. Aha. Bu İbrahim Pro 1-2-3 bot. Arada 1-2-3 oluyor. Arada 183 oluyor. Aa doğru lan, Angela'nın canı yenilenmedi böyle. Dur. Ben canının yenilenmesini istiyorum. Bir tek bekler misin? Bro'dan bir tek beklesin. 15 kupayla çünkü kaçacağım. Alırsam. Şöyle bir zehirli hemen. Allah. Lan neredesin? Ha. Ha o saat gitsin. Lan yedi ne? Ha. Tamam almış olduk. Yenilmemize geliyor ama sonuçta kazanmış oluyorsun ve artı 15 veriyor size. Kazanma seriniz varsa onu da veriyor. Artı 17 aldık yani çok iyi. Eğer böyle bir de düşük kupalı karakterlerde çok güzel oluyor. Şimdi bir de hemen boss savaşına girelim. Şuradan boss savaşında şeyle girmek istiyorum. Nerede? Colt. Colt'la girmek istiyorum. Colt'la çok güzel oluyor. Çok fazla hasar veriyorsunuz. Şimdi hemen boss'un ne? Burada 3 kişi hızlıca güzel.
Boss geldi bu arada, zor zorluk, o yüzden canı böyle 300 bin. İki tane Dynamike var, bir tane Colt var. Şimdi ben Dynamike olsaymışım ya. <laughs> Ben niye yaptıkları da belli zaten de. Böyle para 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 sonra mesela çok hızlı ölecek bu boss. Oha lan, boss'un şey animasyonu varmış. Aha. Bu da eklendi. Zorluk. Geçince bu da ekleniyor. Allah var, çok iyi ha. Bir canım yenilensin. Tek roket ölecek canına şey yapmayayım. Aha. Buradan bir can gelsin bana. Abi bu robotun bana ne şey var ya. Hemen şöyle aldık zaten. Kaç dakika olduğunu yazmıyor ama. Tamamdır. Tamam. Buradan da 5 tane var. Hepsinden 100 TP alıyorsunuz. Bu da güzel. Şimdi bir de hemen böyle yeni kostümlere falan bakalım. Hemen dükkana girelim. Açılırsa tabii. Bayağı yavaş açılıyor. Bilmiyorum bu sadece ben emülatörden oynadığım için midir değil midir ama yani telefonlarda da herhalde kasıyor. Çünkü bayağı yavaş açılıyor. Geldi. Şimdi burada bir muhafız Rico teklifimiz var. Benim taşım yetmiyor maalesef. Eğer para kazanabilseydim YouTube'dan, şu an kazanmıyorum. O zaman alabilirdim ve burada Brawl Pass de var 240 lira, diğeri de 300 bilmem kaç lira. Eğer yükselteceksiniz de 140 lira. Burada bak Jin Surge var. Surge ve Jin Surge. Şöyle Jin Surge'e baktırıyor mu? Yok. Ona da bakacağız, tamam. Burada hala hiper şarjlar var. Bibi hiper şarj falan. Bibi'nin hiper şarj keşfiyatı varmış. Neyse. Ve arkadaşlar bakın bugün dükkana ne geldi. Bunlar geldi de bir de bu geldi ya. Mekabo ne ya? Bu ne lan? Ha, koleksiyon rozetleri, tamam. Bu rozetler bakayım böyle. Güzel bir rozet gelmiş mi? Ha, var mı? Yok. Bakın bunlar gelmiş. Bu bayraktar rozeti var. Ha, bu var. Bunlar var. Pinini alamıyor muyduk ya? Kırmızı kart var. Neyse bunlar önemli değil. Şimdi kimlere yeni kostümler geldi? İlk olarak bu şaka bulmam lazım. Şaka giriyoruz. Gelmedi mi lan? Gelmemiş miydi?
Ha, galiba gelmemiş. <laughs> Dur. Ama Surge'e bakalım. Surge'de var biliyorum. İnşallah. Surge nerede lan? Yani Surge'de Cin Surge var burada. Hemen deneyelim. Bir de Elif Angelo'yu deneyeceğim. Onu da merak ettim. Keşke şunu böyle en az level'da değil de en fazla level'da falan başlatsa. En az level'da zaten hiç bulmuyorum. Şöyle bir de atış şeylerine bakalım. Normalde böyle. Birine değdiğinde sekiyor ya, ona da bakalım. O böyle ve şöyle zıplarken ne oluyor? Yer bak kırılıyormuş gibi oluyor. Depremmiş gibi oluyor. Bir de böyle tozlar falan çıkıyor. İyi. O yumrukla mı sıkıyor lan bu? Aa, harbiden lan yumrukla sıkıyor. Bir şey daha merak ettim. Şöyle. Aha, olmadı ki. Aa, bir de bakın şöyle vurduğumda 4 tane sekiyormuş, onu öğrendim. <laughs> Ha, level atladıkça fazla sekiyor, tamam. Şunu da vuralım. Ha, bunlarda hiçbir şey yok ya. Yani neyse, bu boş oldu baya. Şimdi hemen bir de Elif Angelo'ya bakalım. Angelo herhalde en aşağıdadır, yok. En aşağıda hala level var ya. Angelo bende tabi en aşağıda olamaz, doğru, o da doğru. Bu ne lan? Nasıl bir şey bu? Sprey. Bende bu spreyler bedava geliyordu lan. Ayıp değil mi oğlum? Bende bir sürü bundan var bedava.
I am the drama.
Ha, 11 gün sonra geliyormuş bu mücevherli almak için. Belki ona taş aldığımda, yani Brawl Pass'ten taş geldiğinde alabilirim. Yani Angelo'ya da kostüm olur.
Oh, breathe in the awesomeness.
Yani bunu da deneyelim. Bir öte kapı ve savaşma olur zaten. Çok da bir şey yokmuş bunda. Hemen şöyle. Hadi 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 hadi.
Oh, looking for a snack.
Abi Surge de aynı şeyi yapacağını zannettim de. Hemen de bakın. Şöyle bir şey daha var.
Toxic Tears by Angelo.
Olduğu yerdekileri de zehirliyor.
Toxic Tears by Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Belki böyle 8 tane falan bir, yani bir maçta 10 tane olsa acaba bunlar gelse ne olur? Bilmiyorum. Neyse yani çok da bir fark yok zaten. Kaplamasında da bir şey yok.
You're flirting with danger, darling.
Şunda da bir şey yok. Harbiden bunda bir şey yok. Şöyle bir şey merak ettim. Şunu böyle şak diye vurdum mu? 3800 mü oluyor en fazla? 4000, 4930 oldu.
Take a deep breath.
Evet, rastgele değişiyormuş. Tamam. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür. Aa, bir de unutma lan, dur. Onu unutuyordum. Az kalsın unutuyordum. Bundan önceki videoda söyledim mi hatırlamıyorum ama böyle artık kupa yolu 50 bine kadar değil, hatta 50 bine gelip gösterirsem çok daha güzel olur. Ya lan. Biliyorum da fazla kullanmam gerek. He. 50 binden normalde burada bitiyor ya arkadaşlar. Bitmiyor. Böyle gidiyor. Şu bir böyle daha büyük bir. Rengini değiştirebilirlermiş. 60 binde 2. Ne bu, gizemli mi? Aynen gizemli. Tamam, efsane zannettim. Sonra 65 binde bir tane var. 3. Ama bunda küçülüyor. Ne de daha küçüktür. Biri de belki alır. 70 bin. Bence bunu değiştirmeliler çünkü 50-50 kredi nereye gidecek ya adam? Her 500 adam 50-50 kredi alıyor ya. Şöyle yapsalar mesela. Şu 50'leri 150 yapsınlar sonuçta. Adam burada şey açacak artık. Ha, şu global şey vardı ya. Ha, şöhret açacak. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like edip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.